Konveyör işareti var üzerinde. Bu konveyörü arkadaşlar geri geri doğru sürme tuşu. Buna basılı tuttuğunuz müddetçe geriye doğru gider. Üzerinde yani bu konveyörün içinde talaş sıkışması olursa o sıkışmayı gidermek için bu tuşa basılı tutarsınız. Geriye doğru hareket eder. Elinizi çektikten sonra duruyor. Devamlı geriye doğru hareket etmiyor. Bir yanında arkadaşlar konveyörü durdurma stop tuşu var. Burada da arkadaşlar bir yanında da konveyör ileri hareket ettirme tuşu. Basılı tutarsınız. Yani bir kere bastığınızda devamlı hareket eder. Stop tuşuna bastığınızda durur. Şurada ışığı yanan tuş main spindle, yani ana iş milinin çalıştığını gösteren, ana iş milinde olduğunu gösteren tuş. Bir altta böyle slash çekmiş, altında da bakın canlı takım işareti var. Ama bizim tezgahımızda canlı takım yok. Bu tezgahta çalışmıyor. Şurada probe tuşu var. Ölçme probunu şurada görebilirsiniz, hemen aynanın orada. Ölçme probunu açma kapama tuşu. Önce ölçme probunu çalıştırabilmemiz için önce arkadaşlar X ekseninde referansa götürüyorum. Herhangi bir manuel moddayken bastığımda probu açabiliyoruz. Evet, basarak bir sefer basıyorsunuz açılıyor. Tekrar bastığında prob kapanıyor.